Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsrail'den Türkiye açıklaması, 8 milyar dolar. Türkiye'nin drone teknolojilerinde önemli bir üretici olduğunu ifade eden İsrail'in Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Lilian, Ecomotion'da Türk heyetinin varlığı iki ülkenin ekonomik ilişkilerindeki yönün değişmeye başladığını gösteriyor. Bu yön daha sofistike, yüksek teknolojili alanlara kayıyor, bence bu çok iyi bir işaret, dedi. İsrail'in Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Irit Lilian, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, bu hafta Tel Aviv'de düzenlenen Ecomotion 2022 konferans ve fuarına Türkiye'den yaklaşık 10 firmanın katıldığını söyledi. Bunların otomotiv ve ulaştırma sektöründe faaliyet gösteren büyük şirketler olduğunu kaydeden Lilian, artık tüm dünya değişiyor ve yüzünü farklı yöne çeviriyor. Ecomotion, Türk, İsrail ve birçok uluslararası firmanın bir araya gelerek kendi ürünlerini ve sürdürülebilir çözümlerini tanıtabileceği bir platform, Ecomotion'da Türk heyetinin varlığı da çok önemli, diye konuştu. Lilian, daha önce de Mart ayında bir heyetin İsrail'e gittiğini ve İsrail'den bir heyetin de Türkiye'ye geleceğini ifade ederek konuşmasını şöyle sürdürdü: Türkiye ve İsrail'in ticaret hacmi geçen yıl 8 milyar dolara ulaştı. İsrail, Türkiye'nin en büyük 9. ihracat destinasyonu. Mevcut ticaret hacminin içeriğine baktığımızda tekstil, yiyecek ve diğer alanlardan oluşan daha geleneksel bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Ecomotion'da bir Türk heyetinin varlığı iki ülkenin ekonomik ilişkilerindeki yönün değişmeye başladığını gösteriyor. Bu yön daha sofistike, yüksek teknolojili alanlara kayıyor. Bence bu çok iyi bir işaret. İki tarafın iklim değişikliği veya enerji krizi gibi problemleri önleyecek alanlarda işbirliğini geliştirmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.